Çok değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Değerli takipçilerimiz, bizlere desteğinizi göstermek amacıyla kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli dostlar, Ermenistan'a diz çök verelim diye söylediler. Rusya haritayı yeniden çizdi. Kıymetli takipçilerimiz, 44 gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra dünyayı titreten Can Azerbaycan, Rusya ve Ermenistan birlikteliğini yıkmaya devam ediyor. Değerli takipçilerimiz, Dağlık Karabağ Savaşı'nda şanlı bir zafere imza atan muzaffer ordumuz, Allah'ın yeryüzündeki aslanları kirli ittifakları bozmaya devam ediyor. Değerli takipçilerimiz, Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın şanlı zaferini yediremeyen Ermenistan, çözümü Rusya'da aramaya devam ediyor. Bu konuyla alakalı olarak elimize gelen son dakika bilgisine göre Rusya Ermenistan'a Azerbaycan üzerinden kirli ve sinsi bir plan teklif etti. Hiç şüphe yok ki bu plan İran üzerinden gerçekleşecekti. Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğine balta vurmak isteyen Ermenistan ve Rusya bu plan üzerinde çalışmaya başladılar. Değerli takipçilerimiz, biz bu planları 44 gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'nda birçok kez gördük. Halen de görmeye devam ediyoruz. Buradan onlara şöyle hitap ediyoruz. Ne yaparsanız boş. Hiçbir güç, hiçbir kuvvet Türk'ün kardeşliğinin önünde duramayacaktır. Allah Türkiye yar olsun. Değerli takipçilerimiz, bir sonraki videoda buluşmak duasıyla. Hoşça kalın.